Genellikle altıda kalkarım. I always get up at six o'clock. Genellikle altıda kalkarım. I always get up at six o'clock. İşe arabayla giderim. I go to work by car. İşe arabayla giderim. I go to work by car. Sen arabayla mı işe gidersin? Do you go to work by car? Sen arabayla mı işe gidersin? Do you go to work by car? Sen genellikle yalan söylersin. You always tell lies. Sen genellikle yalan söylersin. You always tell lies. Sen genellikle yalan mı söylersin? Do you always tell lies? Sen genellikle yalan mı söylersin? Do you always tell lies? Onlar bazen dışarıda yerler. They sometimes eat out. Onlar bazen dışarıda yer. They sometimes eat out. Onlar bazen dışarıda mı yerler? Do they sometimes eat out? Onlar bazen dışarıda mı yerler? Do they sometimes eat out? O sık sık halasını ziyaret eder. She often visits her aunt. O sık sık halasını ziyaret eder. She often visits her aunt. Genellikle kışın buraya yağmur yağar. It usually rains in winter here. Genellikle kışın buraya yağmur yağar. It usually rains in winter here. Kahvaltıyı kiminle yaparsın? Who do you have breakfast with? Kahvaltıyı kiminle yaparsın? Who do you have breakfast with? Kahvaltıyı ailemle yaparım. I have breakfast with my parents. Kahvaltıyı ailemle yaparım. I have breakfast with my parents. Kahvaltıyı nerede yaparsın? Where do you have breakfast? Kahvaltıyı nerede yaparsın? Where do you have breakfast?
Kahvaltıyı genellikle evde yaparım. I usually have breakfast at home. Kahvaltıyı genellikle evde yaparım. I usually have breakfast at home. Saat kaçta kahvaltı yaparsın? What time do you have breakfast? Saat kaçta kahvaltı yaparsın? What time do you have breakfast? Bazen işe geç kalırım. I am sometimes late to work. Bazen işe geç kalırım. I am sometimes late to work. Neden ceketini çıkarmıyorsun? Why don't you take off your jacket? Neden ceketini çıkarmıyorsun? Why don't you take off your jacket? Metin fabrikada çalışır. Metin works at a factory. Metin fabrikada çalışır. Metin works at a factory. Genellikle altıda kalkarım. I always get up at six o'clock. Genellikle altıda kalkarım. I always get up at six o'clock. İşe arabayla giderim. I go to work by car. İşe arabayla giderim. I go to work by car. Sen arabayla mı işe gidersin? Do you go to work by car? Sen arabayla mı işe gidersin? Do you go to work by car? Sen genellikle yalan söylersin. You always tell lies. Sen genellikle yalan söylersin. You always tell lies. Sen genellikle yalan mı söylersin? Do you always tell lies? Sen genellikle yalan mı söylersin? Do you always tell lies? Onlar bazen dışarıda yerler. They sometimes eat out. Onlar bazen dışarıda yer. They sometimes eat out. Onlar bazen dışarıda mı yerler? Do they sometimes eat out? Onlar bazen dışarıda mı yerler? Do they sometimes eat out? O sık sık halasını ziyaret eder. She often visits her aunt. O sık sık halasını ziyaret eder. She often visits her aunt.
Genellikle kışın buraya yağmur yağar. It usually rains in winter here. Genellikle kışın buraya yağmur yağar. It usually rains in winter here. Kahvaltıyı kiminle yaparsın? Who do you have breakfast with? Kahvaltıyı kiminle yaparsın? Who do you have breakfast with? Kahvaltıyı ailemle yaparım. I have breakfast with my parents. Kahvaltıyı ailemle yaparım. I have breakfast with my parents. Kahvaltıyı nerede yaparsın? Where do you have breakfast? Kahvaltıyı nerede yaparsın? Where do you have breakfast? Kahvaltıyı genellikle evde yaparım. I usually have breakfast at home. Kahvaltıyı genellikle evde yaparım. I usually have breakfast at home. Saat kaçta kahvaltı yaparsın? What time do you have breakfast? Saat kaçta kahvaltı yaparsın? What time do you have breakfast? Bazen işe geç kalırım. I am sometimes late to work. Bazen işe geç kalırım. I am sometimes late to work. Neden ceketini çıkarmıyorsun? Why don't you take off your jacket? Neden ceketini çıkarmıyorsun? Why don't you take off your jacket? Metin fabrikada çalışır. Metin works at a factory. Metin fabrikada çalışır. Metin works at a factory. Genellikle altıda kalkarım. I always get up at six o'clock. Genellikle altıda kalkarım. I always get up at six o'clock. İşe arabayla giderim. I go to work by car. İşe arabayla giderim. I go to work by car. Sen arabayla mı işe gidersin? Do you go to work by car? Sen arabayla mı işe gidersin? Do you go to work by car?
Sen genellikle yalan söylersin. You always tell lies. Sen genellikle yalan söylersin. You always tell lies. Sen genellikle yalan mı söylersin? Do you always tell lies? Sen genellikle yalan mı söylersin? Do you always tell lies? Onlar bazen dışarıda yerler. They sometimes eat out. Onlar bazen dışarıda yer. They sometimes eat out. Onlar bazen dışarıda mı yerler? Do they sometimes eat out? Onlar bazen dışarıda mı yerler? Do they sometimes eat out? O sık sık halasını ziyaret eder. She often visits her aunt. O sık sık halasını ziyaret eder. She often visits her aunt. Genellikle kışın buraya yağmur yağar. It usually rains in winter here. Genellikle kışın buraya yağmur yağar. It usually rains in winter here. Kahvaltıyı kiminle yaparsın? Who do you have breakfast with? Kahvaltıyı kiminle yaparsın? Who do you have breakfast with? Kahvaltıyı ailemle yaparım. I have breakfast with my parents. Kahvaltıyı ailemle yaparım. I have breakfast with my parents. Kahvaltıyı nerede yaparsın? Where do you have breakfast? Kahvaltıyı nerede yaparsın? Where do you have breakfast? Kahvaltıyı genellikle evde yaparım. I usually have breakfast at home. Kahvaltıyı genellikle evde yaparım. I usually have breakfast at home. Saat kaçta kahvaltı yaparsın? What time do you have breakfast? Saat kaçta kahvaltı yaparsın? What time do you have breakfast? Bazen işe geç kalırım. I am sometimes late to work. Bazen işe geç kalırım. I am sometimes late to work. Neden ceketini çıkarmıyorsun? Why don't you take off your jacket? Neden ceketini çıkarmıyorsun? Why don't you take off your jacket?
Metin fabrikada çalışır. Metin works at a factory. Metin fabrikada çalışır. Metin works at a factory.